İsmail Saymaz, Sözcü Gazetesi, Mossad'ın emekli polis şebekesi. Hamza Turhan Ayberk, cinayetlerin aydınlatıldığı, aldatmaların açığa çıkarıldığı ve kayıpların aranıp bulunduğu sabah programlarının ekran yüzlerinden. Eski Güngören Emniyet Müdür Yardımcısıydı. Eşiyle gittiği bir restoranda vurulunca ihraç edildi. Emekli olup dedektiflik bürosu kurdu. Hilal bıyıkları dünya görüşünü yansıtıyordu. Sosyal medyasında Filistin'e destek mesajları paylaşıyordu. Bu yüzden İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın beş Mart'taki paylaşımı herkesi şaşırttı. Yerlikaya, uluslararası casusluk faaliyetlerinin tespit ve deşifresine yönelik olarak İstanbul'da İsrail istihbarat unsurlarına karşı Köstebek iki operasyonunun gerçekleştirildiğini haber veriyordu. Bir numaralı şüpheli Ayberk'ti. İsrail ajanı Victoria ile Sırbistan'da buluştu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın sekiz Mart'ta İstanbul dördüncü Sulh Ceza Hakimliği'ne gönderdiği yazıya göre Victoria Kod adlı Mossad unsuru iki bin on dokuzda kendisini Global Investive Services adlı şirketin çalışanı diye tanıtarak Slovakya ve Güney Afrika'ya ait telefon hatlarından Ayberk'le temas kurdu. dokuz hat kullanıldı. WhatsApp, Telegram ve Skype'tan görüştüler. Tarih Mayıs iki bin on dokuz. Victoria, Türkiye'deki bazı şahıslar hakkında araştırma yapıp yapmadığını ve ne tarz bilgiler elde edebildiklerini sordu. Ayberk adreslerini, telefonunu, kimlik ve pasaport numarasını, yurda giriş çıkış bilgilerini elde edebileceğini söyledi. Victoria e-postayla göndermesini istedi. Ödemeler ilk aşamada banka üzerinden yapıldı. Ayberk'in hesabına Emil Slolov'a ait İsviçre hesabından bin dört yüz seksen dört avro gönderildi. Bitcoin'le para. Ayberk, Victoria ile görüşmek için Temmuz iki bin on dokuzda Sırbistan'ın başkenti Belgrad'a gitti. Seyahatin masrafları için bin otuz avro ödendi. Ödemeler için Bitcoin'le para gönderilmesinde anlaştılar. Güvenli bir haberleşme için Proton Mail kullanmaya başladılar. Victoria Ayberk'i Eylül iki bin yirmide Robert ve Andrea Kod adlı ajanlarla tanıştırdı. Ajanlarla Temmuz iki bin yirmi ikiye kadar görüştü. Ayberk'e İsrail dış politikası ve ulusal çıkarlarına tehdit olarak algıladıkları şahıs ve şirketler hakkında araştırma yapması talimatını verdiler. Ayberk, Temmuz iki bin yirmi ikide Mark'a devredildi. Mark, Ayberk'i Dubai, Irak ve Güney Afrika'da bağlantı bulmaya yönlendirdi. Bu ülkelerdeki şahıslar hakkında bilgi ve belge istedi. Kroki'yi nasıl aldı? MASAK raporunda Ayberk'in altmış üç aktif, otuz beş adet kapanmış banka hesabının bulunduğunu belirterek şöyle deniyor. Bu kadar çok sayıda banka hesabı bulunmasının menfaatleri gizleme maksadıyla gerçekleştiği.
Ayberk'in telefonunun belgeler kısmında Atatürk Havalimanı'nda düzenlenen AK Parti mitinginin emniyet krokisi çıktı. Kroki Ayberk'in emniyetten bilgi aldığını gösteriyor. Bir Suriyeli'ye ait pasaport bilgileri ve İsrail Başkonsolosu'nun önündeki eyleme ait görüntüler bulundu. Görsellerin Mossad'la paylaşıldığı öne sürüldü. Dedektiflik kapsamında olduğunu düşünüyorduk. Hamza Turhan Ayberk, İstanbul dördüncü Sulh Ceza Hakimliği'ndeki ifadesinde ajanlık iddialarını yalanlayarak yaptığımız bu işlerin dedektiflik kapsamında olduğunu düşünüyorduk dedi. Yazışmalar, telefon görüşmeleri ve transferlerin kendi adına olduğunu ifade eden Ayberk şunları söyledi. Aykırı bir şey olduğunu bilsem sahte hesap açar, başka şahıslar üzerinden yapardım. Aklımın ucundan geçirmedim. Gizleme ihtiyacı duymadım. Aldığımız bilgilerin hepsi normal şahıslarla alakalı. Devletle ilgili bilgi, belge, doküman ve fotoğraf yoktur. Ö Ş ifadesinde Ayberk'ten gelen takip isteklerini karşıladığını belirterek şöyle devam etti. Ayberk, yurt dışından iki kişi gelecek, gittiği yerleri söyleyeceksiniz dedim. Diyelim ki fotoğrafını çektim. Burada devletin gizli kalmasını gerektiren bir belgesi yok ki. İ K'nın avukatı müvekkilinin ekonomik durumu kötü olduğu için oğluna gönderilen yedi yüz T L'lik banka ödemesinden suçlandığını iddia etti. Avukatı yedi yüz T L'ye askeri veya siyasi casusluk yapmak hayatın olağan akışına aykırıdır dedi. Maliyeci M'ye babasının bin dokuz yüz doksanda şehit olduğunu ifade ederek Ayberk arada sırada şirketlerle alakalı borcu var mıdır gibisinden bilgiler istedi dedi. Beş kişi devletin gizli kalması gereken bilgilerini siyasal veya askeri casusluk amacıyla temin etmekten tutuklanırken F K tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Dedektiflik bürolarını istihbarat örgütleri kullanıyor. Bir üst düzey emniyet yetkilisi emekli olan ya da ihraç edilen polislerin özel dedektiflik bürolarında toplandığını ve istihbarat örgütlerinin onlardan yararlandığını ifade ediyor. Emniyet yetkilisi şu bilgileri veriyor. Emniyetten bir yılda bin kişi ihraç ediliyor. Bu çok ciddi bir rakam. Atılanlar takip ve tarassut biliyor. Yaptıkları iş büyük bir emek gerektirmiyor. Fotoğraf çekiyorsun, takip yapıyorsun. G P S takıyorsun ve para kazanıyorsun. Dedektiflik bürosunu bu işin kılıfı. Bu açığı istihbarat örgütleri değerlendiriyor. Hamza Turhan Ayberk gibi özel dedektiflik hizmeti veren çok sayıda yapının takip altında olduğunu kaydeden emniyet yetkilisi şöyle devam ediyor. Dedektiflik büroları devletin kontrol etmesi ve refleks göstermesi gereken yapılar. Büyük bir risk. Bir polisin hesabında dokuz nokta altı milyon dolar ne geziyor? İki numaralı şüphelinin adı F K, dosyadaki tek kadın. Ayberk'le gönül ilişkisi var. Ayberk, Tunuslu H K adına sahte Instagram hesabı açarak bu hesaptan sevgilisi F K'ya taciz mesajları gönderdi. Sonra F K'yı şikayetçi olması için ikna etti. Ayberk, Tunuslu'nun karakola geliş gidişini kaydedip İsraillilere gönderdi. M Y vergi memuru, yirmi dört adet aktif, on iki adet kapatılmış banka hesabı var.
Ayberk, M Y'ye toplam elli dokuz nokta beş yüz bir T L gönderdi. Ayberk'le para transferi ilişkisi olan kişilere M Y'nin de transfer bağı bulunuyor. Bu şahısların para transferlerinde aracı olarak kullanıldığı tahmin ediliyor. M Y'nin polislerle transferlerinin bulunduğu anlatılarak şöyle deniyor. Bu transferlerin casusluk faaliyeti kapsamında gerçekleştiği, memura göre olağan akışa uygun olmayacak şekilde para transferlerinin olduğu. dört eski polis, Ö B G istifa etmiş bir polis. Birçok adli suçtan kaydı bulunuyor. kırk beş adet aktif, otuz adet kapatılmış banka hesabı var. Şüphelilerle para transferleri tespit edildi. Ö B G'nin hesaplarında iki bin yirmi üç yılında iki yüz yetmiş dokuz bin altmış dört nokta yüz doksan dört T L'lik giriş var. Hesaplar arasında dokuz milyon altı yüz seksen beş bin yüz yetmiş dört dolar transfer gerçekleşmişti. Savcılık yazısından. Çok sayıda kamu görevlisi ve ekseriyeti polislerle transferlerinin tespit edildiği, transferlerin İsrail tarafından talep edilen bilgilerin temini sebebiyle gerçekleştiği. İ K ihraç edilmiş bir eski polis. yirmi adet aktif, on altı adet kapatılmış banka hesabı var. İ K ve babası Y K'nın hesaplarından aralarında polislerin olduğu çok sayıda kamu görevlisine para transferi gerçekleşti. Ö Ş ihraç bir polis. otuz altı adet aktif, otuz dört adet kapatılmış banka hesabı bulunuyor. Ayberk'le iki ayrı tarihte aynı otelde konakladı. Hesabına yetmiş dört bin kırk yedi değerinde dolar ve avro girişi saptandı. E K'da eski bir polis. otuz altı adet aktif, otuz dört adet kapatılmış banka hesabı var. Bu hesapların casusluk faaliyetleri kapsamında elde edilen menfaatin takibini zorlaştırmak için kullanıldığı iddia ediliyor. Musa Ateş neden Sinan'ı vurdurtanlar tutuklanmıyor? Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş, otuz Aralık iki bin yirmi iki günü Ankara'da silahlı suikast sonucu öldürüldü. Ateş'in ölümü üzerinden on beş ay geçmesine rağmen davası açılmadı. Şimdi yerel seçim sonrasına bırakıldığı belirtiliyor, bekleyiş sürerken. altmış dört yaşındaki babası Musa Ateş önceki gece sahura kalktıktan sonra fenalaştı. Kalp krizi geçiren Ateş, Bursa Şehir Hastanesi'nde son nefesini verdi. Ateş bugün Emir Sultan Mezarlığı'nda yatan oğlunun yanına defnedilecek. Ayşe Ateş eşi için geçen sene Sinan Ateş Yaşar Hatıralarda adlı bir kitap yayınladı. Bu kitapta her aile üyesi gibi baba Musa Ateş'in oğlu için kaleme aldığı bir yazı yer alıyor. Musa Ateş'in yazısını özetleyerek aktarıyorum. Ben Sinan'a ömrümde bir fiske vurmadım. Her nazını çektiğim, her sıkıntısına katlandığım kıymetlimi ellerimle toprağa verdim. Dokunmaya kıyamadığım evladıma kıydılar. Neden? Aklım almıyor. Yahu herkesi iyi şeyler söylediği Sinan kime ne kötülük yapacak ki onu öldürecekler? Karıncayı incitmeyen çocuk öldürülmeyi hak edecek ne yapmış?
bin dokuz yüz seksenden önce yanımda arkadaşım şehit edildi. Ben yaralandım. Zor günlerdi. Keşke yaşanmasaydı. O zaman silahlar konuşuyordu. Şimdi kafalar konuşuyor. Peki oğlumu düşman belleyenler kimlerdi? Benim oğlumu daha kafalı, daha zeki diye mi şehit ettiler? Sinan ağzına sigara koymazdı. Diyorlar ki uyuşturucu satan bir torbacı Sinan'ı vurmuş. Oğlumun torbacılarla ne işi olacak? Sinan böylelerine selam bile vermezdi. Oğlum Türk milliyetçisiydi. Ömrümüzü adadığımız ülkücü harekette başkan oldu. Her sohbeti parti, ocak, Türk milleti ve Müslümanlıktı. Demek ki Sinan'ı şehit edenler partiye, ocağa, Türk milletine ve Müslümanlığa düşman. Kim bunlar? bin dokuz yüz seksen öncesi kendimizi en güvenli hissettiğimiz zamanlar cuma vakitleriydi. Sinan'ı şehit edenler nasıl insanlar ki cuma namazından çıkan evladımı vuruyorlar. Filistinli Müslümanları cuma namazından çıkışta şehit eden İsrail askerlerinden bunların farkı ne? Oğlumu kameraların önünde şehit ettiler. Ankara'nın merkezinde şehit ettiler. Ülkü Ocakları Genel Başkanı'nı kim hangi suretle şehit edebilir? Ülkücüler buna sessiz kalabilir. Peki devletimiz nerede? Neden Sinan'ı vurdurtanlar tutuklanmıyor? Bu kadar insanı bir torbacının bir araya getirdiğine devletimiz inanıyor mu? Sinan'ın mahkemesi neden hala başlamadı? Facebook'ta benim fotoğrafımla birlikte yazılan bir yazı gösterdiler. Firavun'a karşı olmak yetmez, Musa'nın yanında olmak gerekir yazıyordu. Çok doğru. Ben Musa Ateş. Oğlumun katillerini içinizden kazımanız yetmez. Benim yanımda olun. Benim evladım Ülkü Ocakları Genel Başkanıydı. Oğlumu şehit ettiler. Benim oğlumu bile şehit ediyorlarsa sizin oğlunuza kimse acımaz.